Unutuldun ben de çoktan, kalan acısı da kalpte aksi su var. Sevebilirdim gerçek olsan, hep pek hep filtreli pozlar. Senle eskiyi konuşmanın faydası yok bu ilişkiye. Gel git aklına alışmadım, doydu kalp kötü tecrübeye. Tozdan kirden kara kalbin, ayna olsan yine bakmam sana. Değmem değmem nazar olsam, nazar olsam bile değmem sana. Tozdan kirden kara kalbin, ayna olsan yine bakmam sana. Değmem değmem nazar olsam, nazar olsam bile değmem sana. Tozdan kirden kara kalbin, ayna olsan yine bakmam sana. Değmem değmem nazar olsam, nazar olsam bile değmem sana. Tozdan kirden kara kalbin, ayna olsan yine bakmam sana. Değmem değmem nazar olsam, nazar olsam bile değmem sana. Devlerin aşkı büyük olur, ya dağlar yerli bir olacak, ya kıyametler kopacak ya da dünya batacak, senden öyle ayrılacağım. Uykusuz gecenin ortasında düşüncelerim sana tutsak.
Selamünaleyküm.
Uykusuz gecenin ortasında düşüncelerim sana tutsak.
Çoluk yayında mısın kanka? Sesimiz şu an gitmiyor değil mi?
Her şeyi kabullenmem çok zor. Güneş ayrılıkla doğacak.
Kafam dağınık da bir dakika.
Bu arada yayını sesini tamam konuşabiliriz.
Ya da
Telefondan gelin. Şu an yayında iyi. Arada bir kalite bulanıklaşıyor. Ondan sonra düzeliyor. Sesimiz gidiyor mu? Aa, selamünaleyküm beyler. Bir beyler bayanlar abone olup like atın. Ondan sonra başka ne yapın? Heh, bir de yorum yapın, tamam mı? Sonra başka ne yapın? Sonra o kadar ya, bir şey yapmanıza gerek yok zaten. Başka bir şey kalmıyor çünkü. Ya İsteyenler Discord'a falan gelip katıl butonu yok ama açılırsa katılırsınız da iyi olur. İnşallah açılır Enes'ten de. Senin ses galiba gitmiyor Enes, benimki gidiyor. Arkadaşlar bu yayında Enes'in sesi falan her şeyi ben olacağım. Yok yok. Vallahi açtım işte ben de ETS'yi. Sıra aldım. Arkadan da bir tane türkü. Gene tekrardan girdik.
Deneyelim. Heh. Yayına geliyordur sesim.
Kanka keşke haber edesin. Ben seni benim yayın odama atardım.
Ya sıkıntı yok ya. Siz gelseniz de gelmeseniz de sıkıntı değil. Zaten burası bir ortak yayın yapıyoruz.
Eyvallah.
Biz bir aile gibiyiz.
Ya doğru diyorsun. Biz çetemete değiliz ha, biz bir aileyiz.
Telefona baktım bildirim düştü. Bildirim düşünce ben ne aldım? Telefonu yan odaya götürdüm. Bir yandan bizimkiler istiyor, bir yandan da ben buradayım.
Hı. Vallahi şu anda 4 kişi izliyor. Bir telefon var. Sen varsın. Kalan 2 kişi kim acaba? Chat'e de yazmıyorlar.
Dur. Yayına ben bir like kondurayım mı burada? 4 kullanıcı istiyor. Arkadaşlar bir chat'e bir şeyler yazın. Küfür etmeyin yeter bak. Küfür ederseniz biz de ederiz. Ama burada etmeyiz. Başka yerden ederiz de. Ya daha doğrusu biz küfür kullanmıyoruz, tamam mı? Çok fazla şey var. Ya troll olarak insanlar falan geliyor. Ya adam edince haliyle insanlık hali. Ya çok saçma ya. Ne bileyim küfür etme falan fistan. Çünkü insanı yani genelinde var. O çocuk veya o adam elinde sonunda küfür edecek hocam.
Aynen öyle. Birazcık chat'e bakacağım ya. Arabayı koydum şöyle.
Ben bir selam çekeyim şöyle.
Hatta şuradan da şöyle çok sırıtmayacak bir müzik.
Kirkenes'e güncelleme gelmiş ha. Bir hafta oldu falan.
Valla ben o taraflara hiç gitmedim.
Ya bende direkt oranın haritası yok. Tofaş İzmir işi hocam.
Tekirdağlı Pilli.
35 plak.
Aynen.
UDZ.
Valla birazcık sohbet dönsün. Onu bekliyorum. Gelen olursa sohbet ederiz.
İki dakika. 2 dakika bekle ben bunu bir şey yapacağım. Yayını biraz uzatabildiğin kadar uzatmaya bak kanka. Şöyle ben bir
Uzatacağım zaten ya. Bir saate yakın yapmayı düşünüyorum.
bizim ekibe de atayım. Yetkilileri gönderin bir de ekibe atayım.
Valla birazcık sohbet dönsün. Onu bekliyorum. Gelen olursa sohbet ederiz. Müzik de tam yerinde valla. Sesi falan çok iyi geliyor yayına. Ne bizi bastırıyor ne müzik duyuyor. Duyulmuyor. Yani tam ortada.
Ben bir sesin sohbetini verelim.
Attır verelim göbecikleri.
Kanka sen 2 dakika takıl, ben zaten ever falan attım da. Bu diğer sunucuda falan da göndereceğim. Geliyorum 2 dakika.
Ha, Diamond'a da göndersene beni.
Okey de onu atayım. Bir dakika 2 dakika şu ayarlamalarımı yapayım geliyorum.
Tamamdır.
Manken gibiyim aman be. Herkeslerin dilinde gezer dururum sana ne.
Saçlarım sapsarı, gözlerim masmavi, endamın yerinde, aman be kime ne? Güzelliğim soydandır, tatlı dilim huydandır. Seviyormuş bak beni, anlat dinliyorum seni. Saçlarım sapsarı, gözlerim masmavi, endamın yerinde, aman be kime ne? Güzelliğim soydandır, tatlı dilim huydandır. Seviyormuş bak beni, anlat dinliyorum seni.
Attır verelim göbecikleri.
Tekirdağlı Pilli.
Çok çılgın ya.
Kanka yayında bana moderatörlük salsana be. Discord atayım. Eğer ayarlayabiliyorsan iyi olur.
Verdim.
Tamamdır. Bir dakika. Diamond kopyalayayım. Sunucu dördüncü sıradaymış. Yok kanka mod heh, geldi.
Geldi geldi.
Tekirdağlı Pilli.
Arkadaşlar Discord atıyorum, isteyenleriniz gelebilir. Zaten yayında iki kişi var. Ne sıkıntı yok ya kanka, böyle yavaş yavaş işte senin kanalda büyütürüz, Discord'da büyütürüz, Instagram'da.
Ya şey düşünüyorum zaten ya. Bir direksiyon seti almayı düşünüyorum 2-3 aya. Bir de handcam falan alırsam video çekmeyi düşünüyorum.
Ya senin zaten YouTube falan bir 500-600 falan yapsak gerisi yalan. Ya yayınlar keşfete düşer. Videolar hem keşfete düşer, keşfet açılır.
Aynen, video izlenmelerim çok iyi de 500 bazen 600'ü buluyor.
Ya ben çok saldım ya, ne bileyim, nadir atıyorum. 2 veya 3 haftada bir. Ben bir video attım. Aradan bir yıl geçti.
Aslında sen de ETS falan çeksen mesela.
Ya ETS çeksem var ya, bir yayın yapsam o ETS 2 saat falan sürer. Net sürer.
Aynen. Bir uzun yol yaparsın.
Şey yapabilirim aslında. Truckers Map'i yüklesem ekiple beraber konvoylar yaparım. Kalabalık Discord ekibi toplarız. Yayın falan yaparım. Katıl butonu da kurdu mu 10 numara. Chat akar.
Aynen.
Hem sonucu işte var şey yapar. ETS kitlesi falan gelir. Farklı kitlelere falan hitap ederiz. Bir yandan CPM bir yandan ETS derken öyle öyle gideriz.
Hı. Motor çok iyi. Oh. Sağlam bir roket.
Kanka aslında şey yapabilirsin ha. Her yayında farklı bir tane YouTuber'ı ağırlayabilirsin yayınında. Veya farklı bir kişi.
O da olabilir.
Neyse bir yayınlara falan iyi gelsin. Bu arada güzel bir tane kapak fotoğrafı kursa buna iyi olur.
Aynen öyle. Hemen bir araba değiştireceğim.
Bir 10 ya 10 like gelsin arkadaşlar. Bir dahaki yayın veya videoda yorumlara en çok yazılan YouTuber'la yayın olacaktır. Bilginiz olsun. İlla ben olmak zorunda değilim zaten. Ben isteyenler yazsın, isteyenler yazmasın da ama ne de olsa biz de her türlü video çekeriz veya yayın falan yaparız. Başka isimler falan yazın.
Aynen öyle.
Ya illa YouTuber'da olmak zorunda değil. Instagram olur, TikTok olur. Ondan sonra hem Diamond'da hem FRN'de hem de Bay Garage'da herhangi bir yetkili de olabilir aslında. Örnek vereyim. Fren TV sunucusundaki CEO'larla yayın yaptık. Örnek veriyorum.
Evet olabilir.
Haydi geliyor şimdi. Dudaklar arı balı da çok tatlı. Yanaklar şeker elma kaymaklı. Bu güzellik kimi
Kanka aslında böyle böyle gider gider seni yayınlarda kitleyi arttırırız.
Aynen onu yaparız.
Bu gacı çok tatlı.
Şöyle güzel bir araba bulsak.
Atar atar göbekleri de çok tatlı. Hasta oldum bu gacıya çok farklı. Saçları sarı,
Kanka pardon, ben sana kapak fotoğrafı yapar atarım ya. Eğer yapabilirsem. Bilgisayarda falan ben bir şeyler deneyeceğim. Sana güzel kapak fotoğrafı atayım. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. 11 tane canlı yayın varmış. 11 tane canlı yayınlar için kapak fotoğrafı. YouTube'daki videolar okey. En son bir ay önce benim videomu atmışsın kanka. Ona güzel bir kapak fotosu şey yapılabilir mesela. Kursan iyi olur.
Aynen. Kapak fotoğraflar ayarlanır ya. Onlar basit iş.
Sen istersen buraya şey yap. Bütün yayınlarla videoları kapak fotoğrafı falan koy. Desen senin sunucu da var, Instagram'da var. İsteyenler de oraya falan gelir.
Aynen.
Haydi bakayım gençlik şimdi. Çek, çek, tulumba çek, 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 tulumba çek, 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 tulumba çek, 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 tulumba çek. Aman maşallah. Bravo gençlik size. Bizi çekemeyenler çatlasın. Haydi bakalım gençlik. Bir kez daha geliyor. Hazır mısınız? Haydi geliyor şimdi. Dudaklar arı balı da çok tatlı. Yanaklar şeker elma kaymaklı. Bu güzellik kimin yani de çok tatlı. Hasta oldum bu gacıya çok farklı. Şu karda bu gacı çok tatlı. Benimle eteği de çok farklı. Atar atar göbekleri de çok tatlı. Hasta oldum bu gacıya çok farklı. Saçlar sarı, gözler mavi,
Aleykümselam. Hoş geldin.
Aha sonunda bir falan çıkan. Murca TV. Aa, Umutcan gelmiş lan.
Ha, bizim Umut mu?
Aa, ne haber lan? Umutcan var ya, Umutcan.
Aha.
TRN'deki Tofaş ekibinden. Umutcan hoş geldin.
Hmm. Hoş geldin.
Murca TV. Aa, Umutcan gelmiş lan.
Çok şey var ya. Gecikmeler. Onları da bir halletmem lazım.
Bu arada hocam yayını isteyenlerden ricamdır. Bir like atarsan seri olur. Çünkü kanalda ya YouTube'a falan saldıydı. Şimdi işte Enes falan geri geliyor YouTube'a. 2-3 bir destek atarsanız seri olur.
Aynen öyle.
İlla Assetto Corsa falan yani gelmez. Farklı oyunlar falan da olur. Car Parking olur mesela. Ondan sonra Valorant olur. ETS falan da olur. Hiç fark etmez. İstediğiniz videolara mı yazın bu arada yorumlara. Onu da unutmadım. Ama en önemlisi bir like atarsanız eğer 10 numara.
Gelebilir miyim sese diyor Umutcan. Sese geç çekelim.
Aynen öyle.
Göktuğ gelmiş. Hoş buldu. Hoş geldi.
Göktuğ şey mi? Dur.
Göktuğ Sonkaya. Bizimki herhalde.
Vay. Göktuğ hoş geldin.
Şöyle birazcık araba dursun madem. Sohbet muhabbet yapalım ya.
Okey. Göktuğ'yla bu arada ben seste falan konuş. Çocuk bayağı iyi ya sesi. Göktuğ arada gel seslere kaynaş.
Senin makine nasıl cici oldu lan?
Ne?
Umutcan'ın bilgisayar yanmış herhalde.
Hı.
Nasıl becerdin lan? Eğer ki sese gelmek istiyorsanız ben şu anda Fren TV sunucusundayım. Bana etiket atarsanız ses kanalına çekebiliriz.
Kanka pardon ben arada şey yapıyorum. Chat'e falan yazıyorum da. Ne kadar çok mesaj o kadar çok aktiflik oluyor.
Aynen. Hem keşfete düşme olasılığı da oluyor sohbet oldu mu. Okula gelemiyorum. Canı sağlığı. Allah'a emanetsin.
Görüşürüz Göktuğ'cum. Allah'a emanet.
Kendine dikkat et. O neydi be?
Büyümüş de anasına, bakar olmuş mamasına,
Kanka bizim Kaan'ı da çekiyorum.
Çek çek.
Gelin olmuş mamasına. Kara kız
Hoş geldin Kaan. Yayının şeyine bak bu arada. YouTube'a gir. Ya yetki duyuru zaten ekip duyuru yaptım. Oradan da bakabilirsiniz, sıkıntı değil. Oradan bak istersen yayına gel, yayında takılırsın. Oradan yazarsın ha.
Geneldeyim abi. Umutcan genel sesteymiş. Çekiversene.
Dur, Umutcan'ı da çekeyim.
Son gecesi oynasın
Yönet. Heh. Hoş geldin Umutcan. Umutcan kral ya.
Öyle ya.
Ahmet
Aleykümselam.
Korkunç Ahmet. Ahmet
Efendim.
Esnafı da geldi.
Bakar olmuş mamasına, evleniyor anasına, gelin olmuş mamasına.
Şöyle arabayı tak.
Kara kız hanıma, kara kız hanıma, çal roman havası. Bu gece son gecesi, oynasın roman havası. Kara kız hanıma, kara kız hanıma, çal
Yayındaki like sayısına abone sayısına bakayım.
Bu gece
27 abone olmuş, 3 like var. 3 kişi yayında.
Bence iyi.
İyi. Ya yavaş yavaş zaten. Hiçbir şeyin acelesi yok.
Aynen.
Aynen öyle.
Enes hani ben sana araba alacağım dedin mi?
Efendim?
Hani ben sana araba alacağım dedim ya.
Alo, selamünaleyküm.
Aleyküm yayındaysan biraz da bu
Evet.
Aleykümselam.
arada YouTube'a falan bakarsın. Ona göre kelimelerimizi şey yapalım.
Aynen dikkatli ol.
Barış, yönetici ofisi baksana kanka.
Ne? Bekle bakayım.
Yönetici ofisi bak.
Bakıyorum. Tamam Samet'le Neco da gelsin konuşacak halledek. Onlar da gelsin.
Oğlum zaten iki kişi değil mi? Birini Enes abi alsa birini ben alsam tamam işte ama uzatmaya gerek yok.
İyi tamam o zaman. Şey yapalım. Samet de gene gelsin. Yetki sesi falan gene. Zaten ya Samet gelsin ondan sonra sen yayını bitirsen. Konuşuruz da sakin.
Aynen zaten yayını kapatırım birazdan.
İşte diyorum ya iki kişiler aga birini Enes abi alsa birini ben alsam tamam işte.
Yo yo be Samet'le de konuşayım oğlum. Samet'le de konuşmam lazım olayı. Samet'e de danışalım.
İyi tamam konuşun baba. Sorun yok.
Beyler geldiğiniz için çok teşekkür ediyorum.
Ben yine daha müsait olabilirim bak.
Bir saniye. Geldiğiniz için teşekkür ediyorum. Yayınıma katılanlar, katılamayanlar. Herkese teşekkür ediyorum. Bugünlük bu kadar. Yayınlarda, bir dahaki yayınlarda ne gibi şeyler istiyorsanız veyahut da uzunlukları şey yapabiliriz. Yorumlara yazın veyahut da Discord adreslerimi ben yoruma koyacağım. Oradan.